Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Lallahu eşeddu ferahan min tevbeti abdihi ila ahir hadis. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah sizden bir kimsenin tövbesine şu pozisyondaki kimseden daha çok sevinir. Adam devesini almış, yiyeceğini içeceğini üzerine yüklemiş, Hicaz sıcağında uzun bir mesafe çölde yol kat etmiş. Kendisine yorgunluk isabet edince şöyle dinleneyim diye bir ağacın altına uzanmış. Bir müddet geçtikten sonra uyanır, bir de ne görsün? Devesi yok. Suyu onun üzerinde, yiyeceği onun üzerinde. Şöyle bir manzara düşünün. Her taraf çöl. Öylesine sıcak ki yiyecek içecek devesinde, deve ortada yok. O anda kişi ayağa kalkar. Devesini arar. Yüksek kumluklara çıkar. Hani görebileceğim bir noktadaysa koşayım, gideyim, tutayım. Ama nafile. Deve ortada yok. Uzun bir müddet bekler. Ama nafile. Artık kendi kendine bari şu ağacın gölgesine oturayım da bekleyeyim. Deve gelirse deve, ölüm gelirse de ölüm. Tam öylesine bir sıkıntılı durumdadır ki ellerini çöl kumuna böyle sıkmış, tam artık herhalde bunlar son nefestir. Tam bu anda başını kaldırır, bir de ne görsün? Devesi hemen başında kendisine bakıyor. İşte bu adam nasıl sevinir? Sizden bir kimse günah işlediği zaman Allah'a tövbe ederse Allah da bu adamdan daha çok sevinir. Hatta bir rivayette adam o kadar şaşırmış ki, o kadar şaşırmış ki sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim demiş Allah'a. Şaşkınlıktan.
İşte Allah'ın kullarının tövbesine vermiş olduğu kıymeti, Ya Rab tövbeler olsun hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime deyip de Allah'a yönelirse tövbe olsun Ya Rab, senden af diliyorum Ya Rab dediği zaman Allah'ın kulunun tövbesini kabulü bundan daha veciz, bundan daha etkili bir şekilde nasıl ifade edilir ki? Öyleyse o Rahmandır, o Rahim'dir. O rahmetini, merhametini gecesiyle gündüzüyle kullarına serdedendir. Kulları üzerine ikram edendir. Yeter ki kul günah işlediği zaman beni affedecek bir Rabbim var diyebilsin. Yönünü ona dönsün. Hazreti Allah işlediği günahın büyüklüğüne bakmadan, isyanın büyüklüğüne bakmadan, kendi büyüklüğünü bilen ve acziyetini kavramış bir kulun Ya Rab demesi o kadar kıymetlidir ki, kendisine yönelmesi o kadar kıymetlidir ki, dünyanın dolusuyla bir kimse Allah'a günah işlese, dünyanın dolusu günahla Rabbine varsa, ama Ya Rab affeyle dediği zaman Rabbul Alemini mutlaka dünya dolusunca affeden bulacaktır.